Hadi Onur Miraç. Bakın Onur Miraç'ın neyi var? Burada rampası var. Dedesi ona rampa yapmış. Bu arabaların hepsi rampadan kayacak. Hii, bakın bir polis arabası geldi. Bir kepçe, kepçesi çıkmış. Bir kamyon. Hii, bir itfaiye arabası. Anneciğim ama bunlar korkar. Ah, küçük arabalar korkmadı. İtfaiye geldi. Polis arabası. Oo, ne kadar gitti. Şimdi kim geliyor? Kepçe. Wow, çok güzel. Aa, kamyon takla attı anneciğim. Hii, İtfaiye yine. Wow, küçük araba. Oh, takla attı. Şimdi sıra kimde? Kimi göndereceksin bize? Gönder bakalım, göster bakalım, görelim. Wow, bir traktör geliyor. Anneciğim kasasıyla beraber mi geliyor? Hii, tır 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 tır.
Çıkamıyor.
Oh, kasamda çok yük var. Buradan bu yokuştan nasıl ineceğim?
Eyvah!
Ah!
Kasandakiler döküldü.
Dökülmeden indi. Wow, çok heyecanlıymış ya. Çok mutlu oldum. Çok sevindim ya. Aa, sevindi anneciğim. Şimdi kimi gönderiyorsun? Wow, mavi bir arazi aracı mı? Nasıl ses çıkarıyor bakalım? Evet, burada daha çok ses çıkartabilir anneciğim. Bu tahta ya. Tekerleri. Ah, gördün mü nasıl ses çıkardı? Eyvah, Onur Miraç yolu kapattı. Diğer arabalar nasıl gelecek? Şimdi sırada kim var anneciğim? Kimi göndereceksin bize? Gönder bakalım.
En güçlü arabayı aldım. Bak, en, en, en güçlü nasıl araba? Bak, bu en güçlüsü.
Ya en güçlü arabaymış. Hadi onu gönder bakalım anneciğim.
Bu, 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 bunların ikisinden birazcık farklı ama.
Evet, ikisi birazcık farklı. Biri büyük, biri küçük. Bir de diğerinin ke- kepçesi yok.
Ama bunların hepsi kepçe.
Evet, hepsi kepçe ama iki tanesinin kepçesi yok.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, hadi rampadan şimdi kim gelecek? Kim cesaret örneği gösterecek de rampadan kim geliyor? Bir kepçe geliyor.
Kepçeden.
Tamam, o kepçe gelecekmiş. Onur Miraç karar verdi. Hadi gönder bakalım. Oo, her yeri yıktı geçti. Aa! Robot da geldi. Robot kepçe. Anneciğim ama bu yol tıkandı. Diğerleri nasıl geçecek hiç düşündün mü? Gönder bakalım diğer arabaları da. Hii, eyvah, ambulans orada sıkışırsa ne yapacağız? Ambulans da var. Ambulans gidemezse rampadan.
Miu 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 miu.
Au. <laughs>
Miu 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 miu.
Kamyon yolu açar mı sence, ne diyorsun? Wow, açtı gerçekten Onur Miraç. Arkadaki büyük arabaları göndersen mi yolu açması için? Bir yarış arabası geliyor. Beyaz.
Kardeş.
Hii, beyaz geç, geçsin bakalım oradan, gönder gönder gönder. Ay geçti o da. Gönder bakalım. Hoppa.
Bu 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 ne?
Au, yarış arabası arada kaldı.
Bu nereden gidiyor bu?
Aa, nereden gidiyor? Evet, aradan geçti. Anneciğim şu Vosvos arabaları gönder bakalım. Onlar da çok tatlı görünüyorlar. Gönder bakalım. Aa, bir tekerine ne olmuş onun? Sarı, evet çok tatlı. Hadi de, dönüyor hepsi, gönder bakalım. Bir kırmızı Vosvos geliyor. Oo, eyvah, yol yavaş yavaş kapanıyor. Şimdi ne yapacağız? Bence o araba çok güçlü, yolu açar çok hızlı gönderirsen.
Bir, iki, üç.
Üç. İşte bu ya. Ben demiştim açacak diye. Trafiği alt üst etti ama yine de açtı. Bir kepçe küçük. Oo, kepçe. Anneciğim ama önünü kaldırsana kepçenin, oradaki kepçesini, öyle olmaz ki. Heh. Şimdi gönder bakalım. Aa, gidemedi kepçe. <gasps> Anneciğim kepçe korktu. Burası çok yokuş, korkuyorum ben buradan inemem. <gasps> Ağlıyor baksana. Anneciğim gönderme, yazık onu.
Bu traktör, bu traktöre kum yükleyecek.
Çok korktu. Aa, Onur Miraç o traktörün kasasında insin. Traktörün kasası indirsin onu, olur mu traktörle beraber?
Kum yükleyeceğim ben.
Kum mu yükleyeceksin?
Hı hı.
Nereden? Tamam, yükle bakalım. Kasasına kum yükleyecekmiş Onur Miraç. Yükledin mi anneciğim?
İşte bana bakın. Bak.
Evet, işte kum yükledin. Hadi bakalım kasasına da kepçeyi de bindir, beraber insinler.
Burada çalışma var. Aa, şu duvar koymadım.
Duba koymadım. Burada duba yok anneciğim. Dubalarımız evde. Aa anneciğim yeşil jipi de al, onu da kaydır bakalım.
Bir tane, bir tane görmüştüm sonra.
Hadi.
Ha.
Aa, bir tane duba varmış. Çalışma oldu diye yolu kapattı Onur Miraç. Aa.
Şimdi küçük arabalar buradan geçti.
Aa, küçük arabalar neden çalışma alanından geçti? Yanlış yapmadılar mı?
Polis, polis de onu yakalamaya çalışıyor. Polis de onu zorla, zorla yakalamaya çalışıyor.
Aa, polis de onu yakalamaya çalışıyor. Niye öyle yaptı ya? Aa, ama Onur Miraç baksana. Dot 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 diye burada trafik sıkıştı. Rampaya geldi tekrardan.
Polis onu yakalıyor. Polis onu yakalamıyor.
Polis onu yakalayamıyor. Bak çünkü çünkü bu nasıl değil? Çünkü bu nasıl değil?
Aa, çok hızlı gidiyormuş. Polis yakalayamamış. Bakın burada da trafik sıkışmış. Hii, Onur Miraç koş, ke- koş.
Anne, bu sefer yakaladı.
Ama kepçe de bakın kamyonun kasası da devrilmiş burada, gel.
Anne ne? Ceza
Hii, bakın buralar her yer karışmış. Eyvah.
Onu hapesti. Ha, hapestim onu ben.
Ne yaptın?
Hapestim.
Hapsettin. Hapsettin. Bak bakalım ama burada sıra karışmış anneciğim. Hadi bakalım diğer vosvosları da indir.
Çık, çık, bak çıktı.